Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile acele kamulaştırma kararı alınan Mara ve Musalla mahallelerindeki sekiz nokta beş hektarlık alanda sürdürülen birinci etap kentsel dönüşüm çalışmaları çerçevesinde hak sahipleriyle yapılan görüşmeler devam ediyor. yüz kırk yedi hak sahibinin yetmiş altısı ile sözleşme imzalayan yetkililer şu ana kadar on iki yapının yıkımını gerçekleştirdi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile birlikte sürdürülen projenin ilk etabı için hak sahipleriyle görüşmelere devam ettiklerini belirten belediye yetkilileri, şu ana kadar hak sahiplerinin yüzde elli bir nokta yedisi ile uzlaştıklarını, kısa süre içerisinde de geriye kalan hak sahipleriyle uzlaşarak kentsel dönüşüm çalışmalarına başlanılmasını hedeflediklerini söyledi. Yetkililer ayrıca şu ana kadar yapılan görüşmeler sonucunda uzlaşma sağlanarak alınan yetmiş altı yapının on ikisinin yıkıldığını, sekizinin de yıkıma hazır olduğunu belirtti.